Aşırı sağcı Yahudi yerleşimciler, İsrail güçlerinin korunmasında işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'nın avlusuna baskın düzenledi. İsrail polisi baskın süresince Yahudi yerleşimcileri korumaya alırken Kıble Mescidi etrafında konuşlanmaya başladı, İçeride bulunan Filistinlilerin dışarıya çıkmasına müsaade etmedi. İsrail polisi bugün erken saatlerde sabah namazı için Mescid-i Aksa'ya gelmeye çalışan Filistinli gençlere müdahale ederek girişlerine izin vermemişti. İçeri alınmayan Filistinli gençler Mescid-i Aksa çevresinde sabah namazı kılmıştı.
أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم.
İsrail polisinin iki gece üst üste Mescid-i Aksa'daki Müslümanlara orantısız güç kullanarak ses bombası, kauçuk kaplı mermi ve coplarla müdahale etmesi, işgal altındaki Doğu Kudüs'te gerilimi tırmandırmış, Batı Şeria'da da tansiyonu yükseltmişti.